Evet arkadaşlar, bugün Konya Sarıönü ilçesi Kurşunlu Mahallesi'ne geldik. Burası bizim dağ evimiz. Evet, dağ evimizin balkonundan bu şekilde Kurşunlu'yu gösterebilirim. Çok güzel bir hava var. Evet, gördüğünüz gibi muhteşem gökyüzü. Evet, muhteşem bir kar var ve rüzgar var bu arada. Bugün dağ evimizin balkonunda biriken karları temizleyeceğiz. Bu karlar temizlenmediği için ve burada kış sert geçtiği için alt taraflara suyun sızma olayı olabiliyor. Onun için temizleyeceğiz karımızı. Bu şekilde karımızı baklava dilimleri gibi aşağıya atıyoruz. Evet, sobada bu şekilde karımızı eriteceğiz. Sopanın yanma sesini duyuyor musunuz? Gerçekten çok güzel. Bizim köyde bu tip sobalara güzine soba diyorlar. Dağ evimiz gayet modern. Bir dağ evimiz var. Bu şekilde göstereyim.
Evet arkadaşlar, tamamen çaydanlığa koyduğumuz su eridi. Yalnız çok az miktarda çıktı. Onun için dışarıdan takviye bu karı çaydanlığımızın içine yavaş yavaş boşaltacağız. Gördüğünüz gibi kar suyu eridikten sonra çok az kalıyor. Ben de leğenle giderek kar toparladım. Şimdi buna ekleme yapıyoruz. Soba çok güzel yanıyor. Gerçekten yakınında duran insanı yakıyor. Karımızın bazıları sobamızın içine sıçrıyor. Böyle sesler çıkabilir. Gördüğünüz gibi bunun erimesini bekleyeceğiz. Karımız yeterince var. Gördüğünüz gibi erimesini bekliyoruz. Eridikten sonra tekrar ilave yapacağız. Aman ne yanıyor. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde yakmaya devam ediyoruz. Evet. Kar suyumuz tamamen eridi. Şu an kamerayı fazla yaklaştıramıyorum. Ama şu an tamamen kaynadı suyumuz. Gördüğünüz gibi kaynamak üzere. Kar suyumuz kaynamaya başladı. Yaklaşık beş dakika bütün mikropları varsa bile ölsün diyerekten kaynatıyoruz. Evimizin içi şu anda kırk dereceye yaklaştı. Gördüğünüz gibi suyumuz kaynıyor. Biraz sonra kahvemizi ilave edeceğiz. Evet. Kahvemizi dışarıdaki eşsiz manzara ile içeceğiz. İnşallah. Dışarıda gerçekten çok güzel bir manzara var.
Odamızda kahvemizi yudumlayacağız. Evet arkadaşlar, kar yağmışken bu temiz karla kar tatlısı yapacağız. Kar helvası tatlısı yapacağız. Bu elimizde gördüğünüz doğal pekmez, köy pekmezi, gayet doğal. Karımızı da dışarıdan getirdik geldik. Bu kar pekmezimizi şu şekilde şu şekilde döküyoruz. Bakın, gördüğünüz gibi. Bu soğuk havalarda bu kar pekmezi içinizi ısıtacak. Pekmezimizi döktük. Bu şekilde karımızı alıyoruz. Gerçekten muhteşem bir tat. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Muhteşem bir tat. Fevkalade. Özellikle pekmezin kalitesi karla buluşunca muhteşem bir tat.